Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, alışılmışın dışında bir şey yapacağız. Abi oda vlog yapacağım abi. Oda vlog yapacağım abi. Öncelikle inci küpeli kadın var. Burada neden var ben de bilmiyorum. Yani sevdiğim için. Bence Mona Lisa'dan daha güzel bu arada. Ağlayın. Kitap yani. Bir şey yok burada. Benim favorim bura bak abi. Şurada Naruto var. Üst tarafta benim çocukluğum var. O yüzden göstermeyeceğim orayı. Bu ilk e, boydan çizim denemem. Bu ilk portre denemem. Bu ikinci <laughs> portre denemem. Ee, o yüzden burada duruyorlar. Bu B M W logosu yani bir şey yok. Ama bu gerçek bu arada. Allah çarpsın gerçek, bunu yerde buldum. Burada Inosuke var. Inosuke'nin katanasından var. Bir tane daha yapacaktım, üşendim. Mitsuri var. Niye yaptım bilmiyorum. Bu Allah'ın yeri gıcırdaması olmuyor. Para yani. Minecraft kalbiydi gitti böyle, ne zaman oldu bilmiyorum. Shinobi ile Inosuke. Bunu arkadaşım verdi. Minecraft gelincik. Bu çiçeğin adını bilmiyorum. Bunu ne ara yaptım hatırlamıyorum. Allah çarpsın. Patrick Sünger Bob Squidward işte. Şurada bir tane daha var. Şurada kardeşimin filmleri. Ve abi as bayrakları en yüksekte. Kitaplarımı göstermem. Linç yiyeceğimi düşündüğüm için. Ee, Murder Mystery var abi. Bu ne zaman geldi, ne zamandır burada bilmiyorum. İşte bel var abi. Burada bir tane daha bel var. Burada Pokemon kartı var abi. Bir tane bu. Burada çekmeceler var. Şunun içinde e, oyuncaklar var işte. Bunun içinde ne var? Ha, bunun içinde bunlar var. Zibilyar tane bundan var. Zibilyar tane bundan var. Şurada küçük oyuncaklarım var. Onları göstermeyeceğim. Üşeniyorum. Burada teneke kutu koleksiyonu var. Normalde bunlardan bir tane daha vardı böyle. E, şu boylarda kutu bir tane daha vardı. Ama şu an nerede bilmiyorum. Öyle yani. Burası kitaplığımın önü, zaten mangalarla dolu. Ee, bu anısı var. Asla atmayacağım, bunu söz verdim. Burada legolar var işte. Ee, ilk F bir arabam, ilk e, metal arabam. O yüzden burada duruyor. Gitmesi olmaz. Burada Lego var. Bu canımı aldı. Bunu yoldan buldum. Neden burada bilmiyorum. Şu arkada bir tane daha hediye var ama gösteremiyorum. İşte anladınız. Bunların hepsi hediye abi. Yukarıda kardeşim kitapları. Ulan ne oluyor? Şşş. Allah çarpsın ben koymadım. Benim bebeğimle kardeşimin bebeği var abi orada. Şurada tokalarım falan var. Küpe falan yani, çoğunlukla toka da değil. Başka da hiçbir bok yok. Ha, şuralarım var. İşte bunları da kardeşim yapıştırmıştı çok küçükken. Kardeşim de Max oynuyor abi. Max var zibilyar tane. Bir de şey var. Dur ben sana orayı göstereyim şimdi. Bakayım bir tane. Ha, şura kalmış. Ehem. Ee, evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, kurdele, Hello Kitty. Full Hello Kitty yani. Bura full pembe. Şu ne alaka? Ehem. Ee, e, şurada bir sürü resim var arkadaşlar. İşte öyle yani.
<laughs> E, bir de şurası var, bir saniye. Abi şimdi kitaplığım olmadan önce, yani kitaplık sonradan eklendi, odaya spam oldu. O olmadan önce buraya koyuyorum hediyeleri. O yüzden burada bir şeyler var. Tamam mı? Ee, Blackpink dinlemiyorum. Hediye abi. Burada da var işte bir şeyler. Bu benim çocukluk crush'ımdı. O yüzden burada. Ee, burada da normalde falım kağıtlarının hepsini buraya dizecektim. Böyle bir sürü falım kağıdı olacaktı. Sonra üşendim, yapmadım. Öyle yani. Burada resim çizme köşesi neden burada bilmiyorum. İlham geliyor buraya oturunca işte. Şurada melodika var. Başka gösterebileceğim ne var abi? Göstereyim. Uğur Böceği'nin küpeleri var çünkü neden olmasın. Öyle yani abi. Bu benim favorim. Ne zaman geldi bilmiyorum ama B, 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 E, E.